En son dövüşmeyi öğrenmiştik ve Cascarot kampına gelip dinlenmiştik ve bundan sonra artık dövüşeceğimiz yere gitmemiz gerekiyor ve doğrudan Theodore ile yüzleşmek için haydutların inine doğru yola çıkıyoruz. Kabul edelim evlat. En son majestelerini ziyaret ettiğimizde son derece hazırlıksızdık. Kesinlikle katılıyorum. Artık yani birazcık hem dövüşmeyi biliyorum hem kaybetsem bile yanımda koskoca kılıç ustası, adamın adını unuttum. <laughs> O var, bizi korur galiba. Chevalier de Saint Georges. Heh, bu. Ama artık savaşmayı biliyorsun. Kesinlikle. Özgüvenliyim ya artık. Kendime güveniyorum. Hedefimize ulaşmamıza daha birkaç saat var. Zamanı nasıl geçireceğiz acaba? Aslında birkaç kart hilesi yapabiliriz ama yanımızda şu abi varken kart hilesi bulmak birazcık saçma olabilir. Çünkü bizim hilekar olduğumuzu anlar. Nasıl yapacağız? Dur bir tahmin edeyim deyip lafı uzatmaya çalışacağım. Döndüreceğim biraz. Bu sefer kart oynama fırsatımız olacak mı bilmiyorum. Bu sefer kart oynayamayız. Ama eğer oynarsak Theodore'u tüm ihtişamımla alt etmeye amaçlıyorum. Tamam. Yeni bir numara mı yoksa? Bu amaçla bana son derece güçlü bir el verecek şekilde tasarlanmış bir strateji kullanacağız. Oğlum ama bu yanımızdaki adam dinliyor bizi. Hala hile yapmayı amaçlıyor bu. Yeni bir tekniğe başlayacağız. Bottom drag adını verdiği bu tekniği anlatıyor bana. Top drag'la karıştırılmamalı diyor. Top drag neydi? Destenin üstünü karıştırmıyordu. Bu sefer altını mı karıştırmayacağız? Denemek istiyor musun? Tamam, denemek istiyorum. Hemen başlayalım bakalım. Yüksek bir kart bulana kadar desteği tarayacakmışız. Vale, kız, kral, as. Hemen şöyle bir başlayalım. Bakalım ne geliyor bizim elimize. As geldi. Tamamdır. Burada duruyorum. Harika. Şimdi 3 tane kart bul ve onları injogging yap. Şöyle ası bulduk. Kral almak istiyorum ben şimdi ya. Bir as daha gelmesin. Kız gelecek aynen. Aynısından almaya gerek yok. Aa, jokerler geçti. Bir as daha alsam mı? Aa, aldım, tamam, as da kabul ediliyor. Evet, bir tane daha kız alalım. Şimdi desteği elimin altına koyacağım yüzü kapalı bir şekilde. Aynen böyle. Karıştırma işlemini anlatıyor. Üstten bırakarak karıştıracaksın diyor. Altta zaten kartlarım gözüküyor. Yerlerini biliyorum herhalde. Gerçekte düşüreceğiniz ilk kartlar üstteki bir bölüm olmayacak. Daha önce taradığınız yüksek kartlar olacak. Bunu nasıl ayarlayacağım ya? Çünkü onlar injogging yapıldı. Onlar kolay bir şekilde bulunacak ve senin parmaklarına hissedilecek. Destenin geri kalanı ise diyor ve aa, evet. Anladınız mı? Direkt olarak onları çektim koydum. Destenin altına attım. Tamam, ben anladım numarayı. Güzel numaraymış ya. Bir de basitmiş sanki. Şimdi hepsinin benim adil ellerime ulaşmasını sağlamalıyım. Yeni yanlış karıştırma tekniğini öğretiyor şu anda. The Pincer Shuffle demiş bunun ismine. Rakibin gözünden bu normal bir karışım gibi gözükecek. Ama gerçekte destenin en üstünden ve en altından aynı anda kart çekeceksiniz. Hadi deneyelim. Kartları karıştır diyor ama karıştırırsam yerleri kaybolur. Biliyorum biliyorum. Tüm o zamanı yığını oluşturmak için harcadım. Evet, bunları en alta koydum yani neden karıştırıyorum ki? Neyse karıştıralım bakalım. Bir bildiği vardır bunun. Görüyor musun? Senin kartların güvende. Çünkü onlar destenin en altındaydı. Evet güvende ama bir kere daha karıştırırsam yerlerini kaybedeceğim. Şimdi elinizi bir kıskaç gibi kullanarak aynı anda hem üstten hem de alttan bir kart düşürün. Nasıl yapacağız lan onu? Şöyle mi?
Hop, oldu mu? Yani bir tanesi rakibe gidecek, as bizim abiye gidecek. Onu ayarlıyor. Aynı zamanda desteği diziyorum şu an. Bir tane daha yapmam lazım bunu. Nasıl yapacağım? Merak ediyorum. Ben de merak ediyorum. Çabuk söyler misin? Uzun bir yol kat ettin evlat. Bakalım bu tekniğin geri kalanını tek başına çözebilecek misin? Yapar mıyım ya? Zaten size anahtar bileşeni göstermiş oldum. Dur dur dur, tamam ben çözerim. 4 kartı da ona aktaracağım. Tamam mı? Kolay. Birazcık kendimize güvenelim. <laughs> Ve hemen başlayalım bakalım. Şimdi bu nasıl olacak? Mesela bir tane injogig yapmam gerekiyor bence benim burada. Hop. Tamam mı? Oldu mu? Olmadı. Ona kart gitmeyecek ya abi şu an. Saçmalık oldu ya. Şöyle yapacağım. İki tane kart aktardım. Bir tane şöyle yukarı doğru injogig yapacaktım. Doğru. Mesela gene evet içinden geçtim destenin. Bravo. <laughs> Birazcık daha karıştıralım. Ha, iyice sıva sıva. Sorun değil. Burada bir şeyler yanlış gitti. Evet biliyorum ama bir kere daha deneyeceğim ya. Lütfen sen bana bir şey söyleme. Bir tane keseceğiz, tamam mı? Destenin yani kartlarımın nerede olduğunu biliyorum ben. Yukarı doğru mu yapacağız? Evet, iki tane kart aldım. Ve şu an bir tane daha almak istiyorum. Evet, bizim abiye gittim. Ben gene aynı şeyi yapmak istiyorum. Şöyle yapacağım. Tamam. Bir tane daha yukarı. Evet. Gene böyle. Bir tane daha yukarı. Tamam, şimdi tekrardan iki kart alıyorum. Bir tane daha yukarı ve mükemmel oldu. Şimdi destenin yerini kaybetmemem için benim kesinlikle injogig yapmam lazım. Ay, gene yanlış tuşa bastım. Tekrar ayarladım. Şimdi injogig yapacağım bu tarafa doğru. Artık kartların yerini biliyorum. Doğru mu? Kilitledim yani onları. Ve bundan sonrasını ben karıştırabilirim. Evet, evet. Ve mükemmel. Karıştır. Tamam işte bitti gitti. Evlat, etkilendiğimi söylemeliyim. <laughs> Tabii ki, tabii ki. Ben de artık bir numaracıyım ya. Ve bir tane de false cut ekleyelim diyor buna. Yani numara devam ediyor aslında. Rakibimiz de kesmek isteyebilir. O yüzden ısrar ederlerse boş kesimi kullan. Yani blank cut adındaki bir tekniği gösteriyor. Ben bunu bilmiyorum. Bana bunu bir öğretir misin? Hiçbir hile olmadığından emin olacaklar. Ama deste değişmeden kalacak. Nasıl olacak peki? Theodore'u en son ziyaret ettiğimizde o da bu tekniğin farkında olmadan bir katılımcısıydı evlat. Hatırlıyor musun? Hatırlıyorum ama yani bu farklı bir şey galiba. Ama bu sefer kartları bükmeyeceğiz. Bunun yerine biraz yanıltmaya güveneceğiz. Abi yanılmazsa ne olacak? Boşu boşuna el kaybettirecek bize bu. Neden denemiyorsun? Deneyeceğim de fırsat vermiyorsun ki. Hemen bakacağım şimdi. Evet. Ne oldu? Ne oluyor oğlum? Bir şeyler yaptı, anlamadım, ben sadece tuşlara bastım. <laughs> Bu el çabukluğu ya. Çok ikna edici. El çabukluğunu yapamazsam ama sıkıntı olur. Haberiniz olsun. Etkilendim ama şaşırmadım. Harika iş evlat, teşekkür ederim abi. Başka bir deneme yapmak istemiyorum. Bu çok basitti ya. Geç bunu. Kralın bölgesine tekrardan geldik. Theodore. Yalancı kral. Ve ne yapıyor lan bu?
Oğlunu mu öldürmüş lan? Oğlu değil miydi o? Ya kesin gene oğlu yani Sir demediği için, pardon, majesteleri demediği için çocuğu dövdü mü öldürdü mü ne yaptı bilmiyoruz. Korsika'nın kralı nerede? Aha, tam da karşımızda duruyor. <laughs> Söyleyin, kralın ne işiniz var? Bu beyler benim için çok önemli olan bir konuda yardımınızı rica ettiler. Bizi hatırlıyor değil mi? Muhtemelen ki hatırlayacak ya. Hikayenizi bize anlatmayı yeniden düşünmenizi isteriz. Ve şartlarımı açıkça ortaya koydum. Şartları neydi ben unuttum ya. Eğer kılıç dövüşüyse tamam, gel gel. Sen onunla savaşmayacak mısın? Harbiden şu yanımızdaki kılıçla bir savaşsa <laughs> çok iyi olur ama neden o savaşmıyor bilmiyorum. Ben bu gelinciğin sizi kandırmaya çalışmamasını sağlamak için buradayım. Ama yiğitçe kurallara göre bu düelloyu sen yapacaksın. Ben değil. Ve evet, ben savaşmaya hazırım. Ya bir tane ters bir saldırı yapmamız gerekiyordu. Ben onun yerini tam anlayamıyorum. Eğer onu doğrulayabilirsem şu anda çok iyi olacak. Seni öldürmek istemiyorum. O zaman ben seni öldürürüm. Çek kılıcını. Gel buraya. Aşağı, yukarı, aşağı. Aşağı, yukarı, aşağı. Tamamdır. Aa, ne şenlik ama ne spor. Sen birazdan göreceksin şenliği. Gel. Aşağı, aşağı, orta. Aşağı. Aşağı, aşağı, orta, aşağı. Tamam, saldırı kısmım gelmedi. Aman tanrım, sesi yok ama ruhu var. Ya ne sandın lan? Geliştirmişim değil mi kendime? Yukarı, aşağı, orta. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, orta, yukarı. Ben gene yukarı yapacağım, ters yapacağım şu anda. Ve evet, şu anda kazandım. Oradaki low yerine tersine basman gerekiyormuş bakın. Tamam mı? Bunu zaten yorumlara yazdınız ve direkt çözdüm olayı. Sen kendini geliştirmişsin genç adam. Tabii ki Theodore, ve seni şu an öldüreyim mi? Bak kılıç benim elimde. Üstünlük de bende. Ne diyorsun? Comte geliyor. Gel bakayım Comte. Zamanı geldi Theodore. Barbarca şiddet gösterilerine olan susuzluğunu giderdik. 12 şişe süt olayı hakkında bize her şeyi anlatma vakti. Ve dikkatli ol. Çok şey duyduk. Bize yalan söylerseniz anlarız. Aynı zamanda tehdit edebiliyoruz kralım. Gayet iyi. Barış dostum. Barış. Sana her şeyi anlatacağım. Yüzyılın başında Henry de Aramis'in emrinde genç bir silahşördüm. Bir gün genç 15. Louis bizi gizli bir ziyarete çağırdı. 12 şişe süte bir ziyaret. William McGregor gene burada. Bak bu adamı şu anlık oyunda hiçbir şekilde görmedik. Muhtemelen bununla da ilerleyen bölümlerde karşılaşırız. Buradan diyor. Hemen şöyle Theodore olarak geldik buraya. Krala yol açın. Kral da gelsin bakalım. 15. Louis ve bizim Sophie ölmüş durumda. Çok solgunsun. Çok soğuksun. Sophie. Sophie uyan. O nefes almıyor. Şu anda Ernest diye birisi konuşuyor. Burada değil. Aa, sol taraftan geldi. Oğlum ne oluyor ya? Çocuğu mu bu onun? Yaşıyorum ve hayattayım. Hayır hayır, bir saniye bir saniye. Bunun kucağında bebek var galiba. Bu bebek diye seslendi ve oğlu olduğunu söyledi. Yaşıyor ve hayatta dedi. Tamam tamam, yanlış çevirmişim. Şimdi anladım ne olduğunu. Ve kral çocuğa ulaşmaya çalışıyor ama adam da çocuğu uzaklaştırıyor. Muhtemelen Sophie'nin çocuğu bu. Doğum yaparken ölmüş. Hayır majesteleri, onu görmemelisiniz. Neden ağlamıyor? Neden oğlumu duyamıyorum? Niye ağlamıyor mu? Çocuğun sesi çıkmıyor mu lan? Oğlum <laughs> bak bir teori direkt kafamda oluştu yani. Biz miyiz lan? Dili yok. <laughs> Oğlum kesin biz çıkacağız ya. Ona bağlanamazsın. Ben hallederim bu durumu. Şey gibi engelli muamelesi yapılıyor. Hani eskiden bu tür olaylar aslında olur. Ama yani benim bildiğim bu olaylar antik dönemde olan şeylermiş. Eğer bir çocuk engelliyse toplumdan dışlanır, hatta öldürülür. Orta çağda artık bu orta çağ mı yeni çağ mı tam bilmiyorum bu dönemi. Hala bu tarz şeyler var mı emin değilim. Öldürmeyecekse bile muhtemelen yani kraliyet sarayından atılacak herhalde. Sen arabaya getir. Benim gitmem gerek. Dedi ve flashback sahnemiz bitti. Mantıklı ama bu aynı zamanda şey anlamına geliyor. Komut anladın değil mi? Ben miyim? Evet. Evet sensin. <laughs> Ya hayır ya. Ya gerçekten mi? Hiç şaşırmadık ama. Benim karakterim de şaşırmıyor. Normal karşıladı sanki. Sen anahtarsın. Theodore, bebeği hatırlıyor musun? Bir bak bakayım benim sağıma soluma yanaklarıma falan. Kaşlarıma ya da kaşlar aynı kalır genellikle. Hemen gitmem gerek. Julien'in Sophie'yi bilmesi gerekiyor. Derek Chevalier sanırım buradan ayrılacak. Çok üzülecek ama artık kızının başına ne geldiğini biliyoruz. Evet, kızı doğumunda ölmüş. Yani bunu anladık. En azından torunu hayatta. Yani ben. Eğer tahta tozlu kıçınla oturursan Korsikalı kardeşini unutma. Theodore, ben sana nasıl davranırım bir bilsen var ya. Dinleyin dostlar. Ha ne oldu? Şimdi dost mu olduk? Arkadaş mı olduk? Madem hepimiz soruluyuz. Neden bu ifşa edici toplantıyı kraliyet oyunuyla sonlandırmıyoruz? Tamam. <laughs> Zaten biz bir plan yapmıştık. Bir tane kart oyunu oynayacağız ve hemen tabii ki diyelim. Kart oyunu oynamaya gidelim. En azından para kazanmış olurum ya. Şimdi burada boşu boşuna hayır demek istemiyorum ben. Bu çocuğu harbiden öldürmüş galiba ya. Çocuk ayaklanıp gelmedi bile arkadaşlar. 20'likle başlayacağım tabii ki. Olabildiğince az yapacağım. Çünkü şüphelenmesin. Bayağı bir yavaş oynaman gerekiyor. Ası alacağım. Bir tane daha as kız geldi. Bir tane daha as geldi. Mükemmel. Hemen karıştıralım. Bizim abi Comte kaçıncı sırada olacak? O önemli şu anda. Comte ikinci sırada. O zaman şöyle yapmam gerekiyor. Hatta bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Yanlış mı oldu? Yanlış oldu. Reset reset. Bir tane şöyle. Yukarı mı? Yukarı. Bir tane şöyle. Yukarı. Tamam. Bir tane daha şöyle. Yukarı. Bir tane daha şöyle. Doğru yaptım galiba. Injogging ve karıştır. Karıştır abi, karıştır karıştır. Hop, her şey hazır. Şöyle bir kesim yapacağız. Birazdan da muhtemelen kendisi kesmek isteyecektir. Aa evet, kendisi kesmeye geldim. Şimdi nasıl dikkat dağıtacağım ben? Evet evet tamam. Hemen bardağı kaldır şöyle. Bak tuşları göstermedi, tamam mı? Yani unutsaydım muhtemelen yanlış yapabilirdim. Bu sefer de 40'lık oynayalım. Parası 160 bunun bu arada ya. Bayağı parası var. Kralı alacağım. Joker. Hızlı gitme. As geldi. Mükemmel, bir tane daha kral.
Hemen kartlarımızı karıştırdık. Bizim abi gene ikinci sırada. O yüzden şöyle yapacağız. Bir tane normal, devam. Bir tane daha normal. Gene alttan üstten. Bir tane daha normal. Gene alttan üstten. Tamamdır. Şöyle ve karıştır. Yeri nasılsa oynamıyor. İkinci kolaymış ya. Üçüncü birazcık daha kafa karıştırıcıydı. Şöyle yapalım. Bak hafiften bir kızmaya başladı. Yavaş yapmadım ama neden kızdı bilmiyorum. Al bir de şimdi sen kes. Bu sefer nereden dikkat dağıtacağım ben? Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Nereden dikkat dağıttığımı bilmiyorum ama alttan bir tane kart çekip koydum oraya. Üçüncü el mi şimdi? 80 para, bu muhtemelen son elimiz olacak. Gene ikinciye vereceğiz. Bu da bizim için basit olacak. Öğrendikten sonra her şey çok kolay oluyor ya gerçekten. Tamam, şöyle yapalım. Karıştır şimdi. Bundan sonrası benim için kolay. Bir anda sinirlenmezse, anlamazsa sorun yok. Şöyle yapalım. Mükemmel. Şimdi abicim sen keser misin? Al bakalım. Nereden dikkat dağıtacağım ben şimdi? Şöyle, şöyle, şöyle. Gene aynı numarayı yaptım aslında ya. Bardağı kaldırmak istedim ama olmadı. 210 paramız oldu. 160 para da aldık ve oyun bitti. Bank. Bu şansının kuyuya düştüğünün sesi. <laughs> Şimdi müsaadenizle arkadaşımla konuşacak çok şeyim var diyoruz ve buradan ayrılıyoruz. Theodore'la muhtemelen işimiz bitti. Artık hikayenin ilerleyen kısmını ilerleyeceğiz ve Betrayal Chapter 3'e geliyoruz. Bütün yalanlar birer maskedir ve maske ne kadar iyi yapılmış olursa olsun biraz dikkatle onu gerçek yüzden ayırmayı her zaman başarabiliriz. Tekrar biz Cascarot kampına geliyoruz ve sihirbaz dışarıda. Evlat, senin birçok sorun olmalı. Sorularım ya var mı yok mu bilmiyorum ki ya. Ben kendi hikayemi soracağım ya. Yani siz beni biliyor muydunuz? Beni bilmeniz mümkün değil ama sen beni seçmişsen bence senin de bildiğin bir şeyler var, gizlediğin bir şeyler var. Senin hikayen 20 yıl önce başladı. Ya basit konuşma, biliyoruz işte 20 yıl önce doğmuşum, bunu anladık artık, 20 yaşındayım. O zamanlar Versailles Sarayı'nın gözdesiydim. Bahçede diğer kümes hayvanlarıyla birlikte yürüyordum. Bir gün bir söylenti duyduğumu size anlattığımı hatırlarsınız. Demiş miydim böyle bir şey daha önce? Ben hatırlamıyorum ama önemsiz olarak görmüşüm demek ki, aklımdan çıkıp gitmiş. Sadece fısıltıyla tekrarlanan birkaç ilgi çekici kelime. Beni Pau'ya getirdi. Bayan Potter House'a. Görüyorsun ya, eski metresin bir şeyler saklıyormuş. He, o bizim ilk başladığımız yer. Ustam diyordum ona ben, efendim diyordum. Beni yetiştiren kişi oymuş. Beni saklıyormuş yani. 20 yıl önce Paris yakınlarında bir han işletiyordu. E sonra neden buraya geldi? 12 Şişe Süt adında bir han. Peki bu 12 Şişe Süt ismi nereden geliyor? Bu da benim kafamı karıştırmaya başladı. İçgüdülerimi takip ettim. Orada bir şeyler oldu. Kralın saklamaya çalıştığı bir şeyler. Yani kralın haberi var aslında bebekten, yani benden. Artık kralın metresi Sophie de Agubi'nin aslında onun gizli karısı olduğunu biliyoruz. Evet, bunu da öğrendik. Ve bir bebek doğurduğunu biliyoruz. Evet, sessiz bir çocuk. Ama yine de Fransa tahtı için güçlü bir aday.
Ben Bayan Potterhouse'u soracağım ya. Bayan Potterhouse, Theodore ve Aramis'in aktardığı olaylar hakkında kendisine herhangi bir şey sormama fırsat vermeden öldü. Ya evet ya, ondan da bir şeyler öğrenseydi hikayemiz daha netlik kazanırdı sanki. Çünkü benim çocukluğumu bilen tek kişi o şu anda. Sanırım kendime bir prens ve bir çırak buldum. <laughs> Peki kendimi soracağım. Sessiz bebek. Evet, sırrın sende olduğuna inanıyorum. Bu bir sır değil mi? Bunu kimseye söylemeyeceğiz. Söylemememiz gerekiyor zaten. Sen Fransa tahtının varisisin. Hayda, büyük bir rol ya gene. Acaba ulaşabilecek miyiz tahta? Yani bir handa uşakken sonra kumarbaz olup sonra kral olmak. Abi kariyere bakar mısın ya? <laughs> Ben burada kralı sormak istiyorum. Kral şu anda nerede? Hala kral mı? Kral senin ölmeni istiyor. Bu çok açık. Ama şimdi ben varis olacaksam, karşısına çıkacaksam kralın bir sürü daha diğer oğulları falan vardır. Ne olacak? İşte bu yüzden köpeği McGregor bizi böyle avlıyor. He. McGregor'ın hedefinde şu anda. Kral sizin iddianızı görmezden gelemez. Ya bu arada hani Sophie'nin çocuğu olduğumuzu öğrenirse, Sophie de onun gizli aşkıysa bence bir şekilde görmek ister bizi ya. Evet varım kont varım tabii ki. Seni arabada bekleyeceğim diyor. Şimdi burada gene beni bıraktım. Ben şu sihirbazla konuşmak istiyorum. Sihirbaz belki bize bir numara öğretir. Belki para veririz bilmiyorum ama gel bakalım. Sevgili kontunuzu duydum. Versailles'deki beklentileriniz onu oldukça heyecanlandırmış gibi görünüyor. Ben de heyecanlandım ya. Büyük bir olaya giriyoruz. McGregor'a dikkat edin. Tehlikeli ve güçlüdür. Edeceğiz edeceğiz. Elimizden geleni yapacağız. Kamp onuna bir şey bağışlamak ister misin diyor. Tabii ki abi. Komp 80 verecekmiş. Ben de onun gibi bir şey veririm ya. 150 vereyim, 60 kalsın. Tamam mı? Yani 70 vermiş oluyorum ben. Tamam, parayı da bağışladıktan sonra hamama doğru gidelim bakalım. Aix-les-Bains'e neden geri döndüğümüzü merak ettiğinizi görebiliyorum. Aslında çok merak etmiyorum ama burada bir hikayeye dahil olacaksak gene hikaye nedir onu merak ediyorum. Tamam. Büyük Cagliostro'nun orada bir medyumluk seansı düzenlediğini duydum. Spiritüalistler balın peşindeki sinekler gibi ahmakları da kendilerine çekerler. Bu fırsatı kaçırmak aptallık olur. Hikaye dahi bir şey değil galiba ya. Sadece yani para kazanmak için gidiyoruz gene. Umarım Kolonel Gabriel de başka bir işte meşgul olur. Umarım. Umarım gelmez. Evet, şimdi numaramıza bakalım. Karanlığı lehimize çevireceğiz diyor. Böyle bir numara yapacakmışız. Ve Maitre Belle'nin workshop'undan aldığımız şey hatırlıyor musun diyor. Fırça varmış. Fırça aldık ya, onu şimdi kullanacağız. Yani ben o fırçayı almasaydım bu numara yapmayacak mıydık? Kimsenin göremeyeceği, sadece bizim göreceğimiz hafif bir işaret. Çünkü nereye bakacağımızı bileceğiz. Oyun başladığında cebine bir deste koyacağım ve seni masadan mazur görmenin bir yolunu bulacağım. Gene şu masadan kalkma olayları başlıyor. Bundan sonrası zaten kolay olur bizim için. Yalnız kaldığımızda benim yaratıcı olmam gerekiyormuş ve fırçayı kullanarak büyük kartları işaretlemem gerekiyor. As için en üstte işaretlememiz gerekiyormuş. Kral için sağ tarafı, Joker için sol tarafı, kız için en alt taraf. Şimdi kızın alt tarafı olması sıkıntı oldu. Normalde A, K, Q, J yapardık. J yukarı gitti şu anda. Bu sistem benim için her zaman çalıştı. Sen de bunu yapacaksın. Tamam, kabul ediyorum. Bazı kartları işaretlemeye başlayalım hemen. Şimdi 6 tane kart bulmam gerekiyor. Yüksek bir kart. Hemen şöyle bakalım. As var. Bir tane as. Bunun için en yükseği seçmem gerekiyor. Hop.
Tamam mı? Hemen evet, bunu da seçelim. Sonra böyle yapalım. Güzel. Sonra buradan kral geldi. Kral içinde şu olması gerekiyordu. Bir tane de kız alalım şurada, bakın kız var. Bana bakıyor. Şöyle yaptık, gitti. Oldu mu? Bitti gitti yani şu an. Bu sefer de küçük kartları vermemiz gerekiyor. Rakiplerimiz için vereceğiz. O yüzden şöyle 3'ü vermek istiyorum ben. Oldu mu? 3'ü buraya koydum bakalım. Bu da şöyle oluyordu ya. Burada bir numara yapıyorduk biz. Hızlıca el çabukluğuyla bunları atıyorsun. Sonra elimde kalan 3'ü destenin en üstüne koyuyorum ben. Kartlarımız şimdi hazır ve hepsini dağıtma zamanı geldi. Hemen basıyorum. Hop. Git bakayım. Devam edelim. Şimdi bu abiye hemen vereceğim kartımı. Buna vereceğim. Ritmi hissediyorum bakın, doğru zamanda bakmamız gerekiyor. Ve aa bu nedir diyor. Ne oldu? İşaretlediğin yüksek kartlardan biri ve onu hedefine dağıtmak üzeresin. Ne yapacağız? Boyama sisteminin sayesinde onun tam değerini bilebilirsiniz. Ben şu anda kartların üzerine bakmam gerekiyor değil mi? Bak şu anda şu kartın üstüne bakarsanız orada boyadığımı görebiliyorum ben. Evet ona göre dağıtacağım. Mesela onu dağıttım ama bunu da dağıttım. Şu anda rastgele dağıtıyorum ben. Ne yapıyorum bilmiyorum ki. Al bakayım. Rakibinize dağıtılan en yüksek değerli kartı hatırlıyor musunuz? As. Evet hatırlıyorum. O halde bu kartı aklınızda tutarak pinch and drop signali kullanarak bana değerini söyleyin. Tamam. As da abi. Hemen bırakıyorum böyle. Bir tane as bıraktım ben rakibime. Bu basitmiş ya. Şimdi ben hazırım. Numarayı da öğrendik. Artık bu bizim 15, 16, 17, 18. numaramız oluyor. Bu sefer masaya oturan iki kişi biz mi olacağız diyor. Ben dışarı bakacağım. Güzel. Pekala evlat, ne görüyorsun? Her yer tertemiz yani. Bildiğime sevindim diyor. Bu kadar mı? Dostumuz Kolonel'le tekrar karşılaşmaktan nefret ediyorum. Umarım karşılaşmayı zaman muhtemelen gelecek ya. Böyle bu kadar söylediğine göre %100 gelir. Son seferde az kala yakalanıyorduk. Tabii ki benim sihrim sayesinde, numaram sayesinde. Peki burada ne oldu? Herkes nerede? Harbiden yani en son böyle bir sessizlik, boş bir mekana girdiğimizde Sayıtrain miydi, Staray miydi neydi? Öyle bir adam gelmişti, McGregor'ın adamı. Ve evet, gene bir olay. Ne oluyor? Bu sefer kim geldi? Bunlar kim? Kod Alessandro di Cagliostro. Dostlarım durun, kaçmayın. Tamam biz duruyoruz da bu bir felaketti. Frans tam bir felaket. Anlatacak mısınız artık ya? Ne bekliyordun? Baronu hipnotize etmemi istedin ve ben de bunu yaptım. <laughs> Oha lan. Baronla buluşacaktık biz zaten değil mi? Onu sadece sessiz bir transa girmesi ve bize vefat eden karısından bahsetmesi gerekiyordu. Lan bunlar da bir olay araştırıyor. Bunlar bizim farklı rolümüz lan. Onun Beelzebub'u taklit etmesine ve dinleyicilerimin kalplerini yemeye çalışmasına ihtiyacım yoktu. <laughs> Ne yaptın oğlum sen adama? Sanatımın insanlık tarihinde bilinen en güçlü duyguları uyandırması benim suçum değil diyor ve hemen yanına yakınlaşıyoruz. Bu abilerle oyun mu oynayacağız? Baronu mu göreceğiz? Bilmiyorum ama sakinleşmek için bir oyun oynayabiliriz ya. Sir, araya girdiğim için pardon.
Siz büyük Cagliostro musunuz? Seans için mi buradasınız? Hayır, seans için gelmedik abi. Korkarım ki artık bitti. Misafirlerimin hepsi gitti. Bu çok kötü. Misafirlerinizden biri olan Baron'a bir iskambil oyunu ayarladım. Baron oynar mı bizimle ya? Baron şu anda hipnoz olmuş durumda. Korkarım Baron şu anda rahatsız. Evet, adam iyileşmez ya. Düzelmez o adam kısa süreden. Hazımsızlık büyük ihtimalle. <laughs> Lan söylediklerinizi duyduk ya. Yalandan başka şeyler uydurmayın. Bu oyunu bizimle oynamak istemez misiniz? İsteriz tabii ki. Hadi. İskambil oyunu. İnsanların kaderlerini okumak için ilahi bir araçtır. Lan bir saniye, bunlar bizi masa başında uyutursa, hipnoz ederse ne olacak? Hadi oturalım. Biz oynamalıyız. Korkmaya başladım birazcık ama hadi oturalım bakalım. Ben de geldim ve şimdi 20'likten başlayalım. Çok fazla büyütmeye gerek yok. Ve Comte şu anda bizim için bir izin istedi. Tabii ki. Hemen şöyle azıcık ayağa kalkalım. Arka odaya mı gideceğim ben şu an? Ha, şişesini doldurmam gerekiyor şu anda. Hemen dolduralım ve cebime bir tane destek koyacak. Ya bunu daha önceden yapsaydı aslında var ya, ille masaya mı oturmak gerekiyor? Neyse ben şöyle arkaya geleyim. Bir tane kral işaretleyelim şuraya. Şurada bir kız daha var. Hemen bunu da işaretleyelim. As gelmiş. As'ı da işaretleyeceğim bakalım. Oyalanmıyorum abiler. Bir kızmayın, bir sinirlenmeyin. Hemen geleceğim şimdi. İki tane daha joker işaretleyeyim. Şurada bir joker daha var gördüğünüz üzere. Hop. Kral da burada olacak bir tane daha. Tamamdır. Oldu bitti. Oturmadan önce bir tane daha ben servis yapmak istiyorum. Şu cebimdeki desteği al bakalım. Düşük kart vermemiz gerekiyor. Hemen 5'i seçiyorum. Sticky Hand'i kullanacağım. Hazırım ve evet. Bu çok basit ya. Bunu her zaman kullanırım ben. Şimdi 5'i rakibime veriyorum tabii ki. Bunu verdim. Kartların üzerine iyi bakıyorum. Şimdi sol tarafı işaretlenmiş. Bu o zaman kral, tamam mı? Bir tane kral verdim hatırlıyorum bakın. Al bakalım. Başka var mı büyük bir kart? Bir de Joker geldi ama kral daha büyük ya. Joker'i saymıyorum o yüzden. Kralı şöyle bırakacağım. Ve round'u kazandık. Şaşkına döndüm. Dönersin tabii, dönersin. Sen ne oldun? <laughs> Anlamadı. Şaşkına döndüm. Bu kelimeyi yeni uydurdum. Bu kelimenin tarihte ilk kez kullanımı burada mı? Bunun da kesin önemli bir şey vardır yani. Tarihe bir göndermedir bu. Ben anlamadım ama şu an muhtemelen öyledir. İkinci oyunumuz 40'lık oynayalım bu sefer. Tekrardan ayağa kalkacak mıyım bilmiyorum ama kalkmaya gerek yok ya. Kartları işaretledik çünkü. Ben buradan 4'ü seçiyorum. Hemen sticky hand'i yapacağım. Şöyle el çabukluğu. 4'ü ver bakalım. Şimdi normal bir şekilde dağıtalım. Sol tarafta bir Joker'in işaretlendiğini görüyorum. Vale yani. Bir tane de kral var. Gene işaretlenmiş bir kral. Ve gene bir kral verdik. Bir de Joker verdik. Hiç as falan işaretlemedik mi biz ya? En yüksek kral arkadaşlar. O yüzden bunu ben koyuyorum buraya. 80 para aldık. Mükemmel. Ne elema? Sen şanslı bir... <laughs> Evet, ağzımızı bozmayalım ama öyleyim. Üçüncü ele başlıyoruz. Bu artık son elimiz olacak. 80'lik oynuyoruz çünkü. Ben 2'yi seçmek istiyorum. Şöyle bir el çabukluğu daha. Dağıt bakalım. Hop. Kartların üzerlerine tekrardan iyi bakıyorum. Evet, bir tane as geldi. En büyük as yani şu an. As'tan daha yüksek olmayacak. Eminim olmayacak.
Bir tane kral geldi. Önemli değil. Dağıt bakalım. Ası yukarıdan bırakacağız şöyle. Bitti gitti. Hiç şüphelenmediler ha. Birazcık daha oynasak yani elindeki şu 40 parayı da alırım normalde. Pekala, bu büyük bir yıkımdı. Öyleydi tabii ki, karşımızda kimse dayanamıyor. Ben şimdi ayrılmalıyım ve meditasyon yapmalıyım. Hadi bakalım yallah. Dediğim gibi hikayeye dayalı çok büyük bir görev değildi bu. Hızlı bir şekilde bitti ve oyunu kazandık. Aa, devam ediyor. Sıradaki planımızı konuşalım diyor. Konuşalım, tamam. Bu sefer ne yapacağız? Aa, hayır bitmiş ya. Ben de sandım orada baronun yanına gideceğiz sağ tarafa doğru. Evet. Şimdi bakın burada yeni bir bölüm açıldı. Hatta iki tane açılmış. Gambling House diye. İsviçre'ye gidiyoruz. Artık sınır dışına falan çıkıyoruz lan. Kumarhane burası. Burada neresi var? Almanya'ya gidiyoruz. Schloss Favorit adında bir görev daha. Bence bunları diğer bölüme bırakalım. Çünkü bu bölümde de yeterince görev yaptık. Yeterince hikaye tanık olduk. Fazla uzatmadan ben Cascarot kampına gideyim. Şu paramızı bağışlayalım. Ve hemen bir saniye, burada ne yapabiliyorum ben, şu arkasına otursam? Ha, bunu çalışabiliyorum. Bir tane bırakacağım. Ben bunu en son 4 yapmıştım rekor. Ah, atamadım. 0 oldu. 4'ü geçebilir miyim ya? Ama bu gerçekten çok zor abi. Çok hassasiyet istiyor. 2. 4'ü geçersen bırakacağım. 3. Oldu mu? Olmadı. Neyse bununla uğraşmayacağım ya. Ay, skorum 7'ymiş bu arada, orada yazdım. Neyse birazcık para bağışlayalım bakalım. Kont 110 bağışlayacakmış. 110 vermek istiyorum. Para şu anda 60 kalacak benim için, yeterli. Eşit miktarda paylaşalım. Başka bir numara falan gösterebiliyor muyum şunlara ya? Yeni kişiler gelmiş buraya. Sol taraftakine bakacağım ama şununla bir konuşalım. Bugün nasılsın Eugen? İyiyim, sen nasılsın Ireneo? Kont'un sana verdiği isim ne güzel. Beğendin mi? Ben de beğendim ya Eugen. Yakışıyor yani ağzıma. Anlamını biliyor musun? Yo, bilmiyorum. Gururlu bir çocuk için gururlu bir isim. Teşekkürler. Birini ziyaret etmek istiyor musun diyor. İstiyorum. Kimi ziyaret edeceğiz ya? Aa, önemli birini söyledi bizim için bu Ireneo. Haritamı işaretlemiş. Pekala. Gitmeyeceğim bir yere. Nereye işaretlemiş bu? Görmek istiyorum. Ha, burayı işaretlemiş. Aa, bizim ham mı lan burası? Yo, burası başka bir yer. Yüzlük oynayabiliyorum. Yuh artık. Bu arada yüzlük oynarız ya bir ara. Bu yeni gelmiş. Tamam, ben tekrar Cascarot kampına bir döneyim. Aa, dönemiyorum buraya geldiğim için. Tüh ya, Slasher abiyle konuşacaktım. Neyse ben bölümü burada sonlandırayım. Bir sonraki bölümde o Slasher abiyle de konuşuruz. Görevlerimizi de yaparız, devam ederiz. Şimdilik bu bölümlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.